Siyasi ve askeri muzafferiyetler ne kadar büyük olursa olsun, iktisadi zaferle taçlandırılmazsa semereleri payidar olamaz. Gazi Mustafa Kemal Paşa, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç günü İzmir'de başlayan Türkiye İktisat Kongresi'nin açılış konuşmasında temsilcilere bu sözlerle seslendi. Milli mücadelenin askeri cephesinin zaferle sonuçlandırıldığı, siyasi olarak ise Lozan müzakerelerine kapitülasyonların kaldırılması tartışmasıyla ara verilmek zorunda kalınan bir dönemde yapılan kongrenin ana hedefi, Batı dünyasına iktisadi bağımsızlıktan hiçbir şekilde vazgeçilmeyeceği mesajını göndermek ve milli iktisat siyasetini hayata geçirmekti. Bu çalışma on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında yapılan kongrede Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın nutkunun tam metnini, Zafer Toprak, Doğan Çetinkaya ve Tünay Aras'ın kongrenin esasları, mecliste ve dönem basınında yapılan tartışmalar üzerine makalelerini ve ilk kez yayımlanacak Türkiye İktisat Kongresi sergisine ait fotoğraf albümünü kapsıyor. Sıra İktisadi Zaferde. İzmir'de ilk Türkiye İktisat Kongresi ve sergisi. Hazırlayan Doğan Çetinkaya, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda.